Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle adını unuttum. Neyse, videomuzu hemen başlayalım. Buna gelelim. Bu iyi gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, o oyunda yeni güncelleme gerek. Yeni güncelleme gelmeden bunu oynamıştım ben. Ve çek bir ha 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 hatlamadım gerçi. Evet. Teleporting, yani gidiyoruz. Şimdi ben şurada bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, geldik. Buraya gelelim, buraya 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 kuralım ya da dur dur dur, gel. Gel gel, şuraya gidelim, gel. Şuraya kuralım. Ya oraya mı vurdum? Neyse. Durum şey oluyor. Sor var mı? Bunu şöyle alalım. Şurada hile var. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz ama ben kullanmayacağım. Evet, hadi bakalım. Para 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 para. Tamam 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 tamam. Durun şuradan ben. Evet. Hayır. Miners mı? Mini post ended mi? Tamam. Buluyoruz. Hemen hemen şöyle para kastım ben. Evet arkadaşlar. Şey 250 paramız oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şey yapacak sanırım. Hop, gelme zombi. Zombiyle dalıyoruz. Vaa! Anam, vaa, aa, kaç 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 kaç. Öldüm lan lan ben çıkıyorum. Ha, beyne bak sen, beyne. Oh. Şöyle biraz şurada canımızı dolduralım. Ben de bir şey açacağım, durun. Bir şey. Housing ya da bu. Ya da bu. Ya da bu, neyse bu olsun. Işık yok, ışık. Işık. Ya keşke ışık yapsaydık keşke. Lan. Koş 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 koş. Aman lan buraya.
Adam orada şey oluyor. Hadi para kasalım. Şuraya bir şey yapalım. Tamam, iyi yaptık. Ne oldu, ne oldu? Hey, bu armor burada da bir şeyler alabiliyoruz. Hile kullanayım mı kullanmayayım mı? Dur, şuraya bir şey delik açayım. Buradan maden yapalım. Burası tehlikeli. Lan lan al al lan. Lan al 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 al. Lan. Winner. Lan.
Enemy destroyed.
Whoopee. Şimdi kendime bir tabanca alacağım. Oo. Evet, bir tabanca aldım. Hadi bakalım. Şuradaki genişletelim. Onları genişletelim.
Neden uğraştım ya? Hey mama bana yerimizi kuracak sanırım. Şey arkadaşlar, ne oldu arkadaş?
Enemy sighted.
He, o adam hileyi biliyor demek ki. O sen ne yapıyorsun, hile kullanıyorsun lan? Allah'ın bir yer şimdi. Oğlum o ne? Lan. Amanın. Gidin buradan. Çabucak bakarak kalkmamız lazım. Acilen. Şuraya ben bir şey kurayım. Tamam, artık görebilirim. Arkadaşlar iyice şey yaptım. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Bir şöyle. Ben hangisini alsam? Bunu aldım. Evet, bunu aldım. Tamam, şimdi. Dur. Şunu şuraya götürelim ya da şuraya. Evet, buraya. Ya şimdi paramı boşa mı harcadım? Paramı şimdi ben boşa mı harcadım? Boşa harcadığıma inanamıyorum. Efendim abi. Evet abi. Lan gidik gene. Neden herkes gidiyor? Neyse, o zaman gittiklerine göre hile. Tabii ki de hile. Para şey yapma şeyini kullanalım. Oh. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Efendim abi. Evet abi. Şimdi bunu al, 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 bunu al. Ben her şeyi alıyorum, her şeyi. Ama gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. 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 Şey bu videonun da sonuna geldik. Lan. Bu videonun sonuna geldik. Şey neydi? Bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay. Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Base is under attack.
Hoşçakalın ve bay bay.